Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Twitter'a nasıl girilir onu öğreteceğim. Hiç ben DNS ayarlarıyla falan uğraşmayacağım. Direkt hemen Google açalım. Twitter. Ya kapanmadığını ispatlamak amacıyla. İnternetim yavaş olduğundan saat bu arada 3:51. Gece. Ben de giriyordu. Biraz önce denedim. Ki internet gitti. Steam'de durdu. Abi şu şekilde yapabilirsem bekle. Oha. Gördünüz, kapanmışlar. Pardon, şöyle. Kapanmış abi ya. Gördünüz. Kapanmış abi. Kapanmadı diyen için ben de giriyordu da. Ne olmuş? Ha, iyi günler yayınlar. Of, üzücü.